Günaydın. Günaydın yavrularım, günaydın aslanım, günaydın bir tanelerim, günaydın. Günaydın benim Fadime'm, günaydın. Hiç böyle bakma bana kızgın kızgın Fadime, Fadime. Gel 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 gel, buraya bırakayım, gel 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 gel. Gel. Size bakan insan ne güzel bir insan. Mamalarınızı koymuş önüne. Pis, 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 pis. Gel aşkım. Gel aşkım, merhaba. Gel sen de gel. Gel. Allah razı olsun size bakan insandan. Afiyet olsun yavrularıma.